Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Pardon bir dakika. Hmm. Oh. Siz de otuz ikinci gün bardağından kahve içebilirsiniz isterseniz tabii ki. Shopier'dan aldığınız zaman dörtlü set olarak yüzde otuz indirimli de alabiliyorsunuz. Yeni yıl hediyesi için mükemmel ve de her eve lazım. Çünkü bardak güzel, marka daha da güzel. Neyse, yeterince reklam yapmayalım. Biliyorum soracaksınız. Ay, dolar! Yavaş. İlk önce üzücü bir haberle başlayalım. İstanbul'un her gencin şu veyahut da bu şekilde önünden geçtiği, girdiği, baktığı, bildiği sokaklar, Zürafa Sokak. Ee, Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız tarafından bir kültür sanat sokağı olarak değiştirilecekmiş. Diyeceksiniz ki Zürafa Sokak mı? Ne o? Baba, Zürafa Sokak yüz yıldan beri İstanbul'un genel evlerin olduğu yer. Evet. Bizim de bir farkımız <laughs> yok. Bizde de genel ev var. Ee, Matild Manukyan sahipliğindeydi bütün oralar. Hatta e, otuz ikinci gün e, arşiv kanalından da bir küçük bir bölüm de şimdi yayınlayacağım size. E, bu Ayşe Arman'ın yapmış olduğu ilk televizyon şeylerinden bir tanesiydi. E, söyle adını. İlk televizyon denemelerinden bir tanesiydi. Ve de ondan röportaj yapmıştı. Hatta bütün o Zürafa Sokağı da anlatmıştı. Gene bir on saniyelik bir şeysini izleyelim birlikte.
Biz kadınlar bilmiyoruz bu mekanları ama erkeklerin çoğu bu bacasız fabrikaları biliyorlar. Ve Manukyan ismi bu isimsiz güzellerin geçtiği sekiz, on, on dört numaralı evlerin adıyla anılıyor. Şimdi başlıyoruz öykümüzü anlatmaya.
Neyse, devamını izlemek istiyorsanız aşağıdaki linke de tıklayabilirsiniz. Ama işte sonunda bir devir bitti. Matild Manukyan'ın varisleri tarafından e, bir nevi işte e, Büyükşehir, işte İstanbul Beyoğlu Belediyesi'ne böyle gelin burayı kültür sanat sokağı olarak e, değiştirin diye bir teklifte bulunmuşlar. Onlar da yapmışlar. Çok da yani güzel bir haber. Yani güzel bir haber. Ha, Zürafa Sokağı, neyse. Ben hiç gitmedim. Yani söyle, önünden çok geçtim. Arkadaşlarımla çok geçtim önünden. Hadi girelim, girmeyelim, sen girersin, ben giremem, <laughs> sen gittin, ben gittim. Vallahi billahi gitmedim. Ama her erkek bir ara oradan geçti, onu söyleyebilirim. Yani neyse, hikaye bitti. Biz esas en önemli konumuza gelelim.
En önemli konumuz dolar. Baba ne oldu ya? Yani gerçekten ne oldu? Yani düşünsene, dün akşam Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çıktı. Ben böyle tutunuyordum evde. Dedim ki tamam dedim. Gene böyle gözüm dolarda. Bu işte abi ne olursun bir şey söyle. Sonra ilk başlarda TÜSİAD'la ilgili biraz böyle geçirmeye başladı. Dedim eyvah gidiyoruz derken puf, şapkadan bir güvercin çıkardı ve de dolar tepe taklak oldu. Yani on sekize doğru giden bir dolar bugün on ikilere kadar düştü. İnanılmaz bir düşüş. Ha, bunu nasıl yaptı diye sorarsanız. Bunun adı kur korumalı T L vadeli mevduat hesabıymış. Sistem çok basit. Git hesap açıyorsunuz. Ben diyorsunuz ki şubeye gidip ben kur korumalı T L vadeli mevduat istiyorum diyorsunuz bankaya. Bankada diyor ki tamam süper, kaç ay koyacaksın parayı diyor. üç, altı, dokuz, on iki aylık arasında farklar var. Ben, ben bir yıl koyacağım diyorsunuz. Süper. Bir, bir yıl tak diye. Kaç para koyacaksınız? bir milyon T L değil mi? Süper. bir milyon T L koyuyorsunuz, faiz alıyorsunuz. yüzde on beşlerde, on dörtlerde şu an faiz. Faizi alıyorsunuz. Ama devlet de diyor ki baba diyor o saniyede ben o hesabı açtığım zaman dolar kuru neyse ve de dolar yükselirse o aradaki farkı, T L farkını ben sana ödeyeceğim diyor. Ha? Nasıl sistem bu? Bu sistemi evvelden de yapmaya çalıştılar. Bir yetmişli yıllarda denendi ve de doksan dört yıllarında gene denendi. Bu sistemden dolayı zaten millette korkunç bir dolardan T L'ye kaçış oldu. Yani düşünsenize hem faiz alıyorsunuz yüzde on beş hem de dolardan da bir nevi e, şey yapıyorsunuz, korunuyorsunuz doların böyle acil yükselmesiyle. Şimdi bu bugünkü çözüm. Ha, bu büyük bir başarı bunu yapabilirsek. Ama tabii ki hala etrafta şimdi bir yani AK Partililer ve reisçiler işte gördün mü? İşte reis yaparsa yapar, dolar düştü gördüm. Abi baba ben çok memnunum, iyi ki dolar düştü. Yani pahalı, <laughs> yoksa her şey daha da pahalılaşacaktı. Ya ki, oturup da dolar yükseldi diye sevinen çok nadir insan var bence Türkiye'de şu an. Çok nadir. Yani bütün parası dolarda olanlar belki ama <laughs> geri kalan e, atıyorum yetmiş dokuz milyon sekiz yüz doksan dokuz bin kişi oturup da kara kara düşünüyordu ya biz iki bin yirmi ikiyi nasıl çevireceğiz diye.
Ama bir yandan işte, işte dolar büyük hamle, büyük lider, büyük patron. Öbür taraftan da öbür taraftan da temkinli davranan ekonomistler de var doğal olarak. Çünkü soru şu. Şunu merak ediyorlar. Baba diyorlar. Şimdi unutmayın, bu sadece Türk, te, Türkiye vatandaşları için değil. Yurt dışına adam geldi. Değil mi? yüz milyon dolar açtı bir hesap. Değil mi? Ve de ondan yüzde on beş aldı. T L'ye çevirdi. yüzde on beş aldı ve de aynı zamanda devlet de bunun şeysini veriyor. Yani dolar yükselirse ben seni de halen koruyacağım diyor. Oradaki dolar yükselirse o farkı kim ödeyecek? Ben biliyorum kimin ödeyeceğini. Siz. Ben. Evet. Yani devletimiz ödeyecek. Yani ilk başlarda diyordu ya Cumhurbaşkanı, sıcak para artık sıcak parayla büyümek istemiyoruz, sıcak parayla büyümek istemiyoruz. Tamam, sıcak parayla büyümeyeceğiz. Anladım. Yani faizleri düşürerek enflasyonu da düşürmeye çalışacağız. Ama buradaki aradaki farkı da ödeyebilmek için de bir yerden de bir para bulmamız gerekecek. T L bulmamız gerekecek. O T L bulmak için de en basit seçeneğe gideceğiz. Para basacağız. Bu da enflasyonu yükseltecek. İnşallah değildir. İnşallah olmaz. İnşallah bu tane hepsi tutar. Ama bu doları durdurmanın ve de insanların dolara kaçmasını, dolara da olmasını önleyecek olan bir sistem. O kesin. Şimdi her şey bundan sonra başlıyor. Yani sıfırdan yepyeni bir sayfa açtı Sayın Cumhurbaşkanımız. Dedi ki her şey sıfırdan başlıyoruz dedi. Bir nevi o. Şimdi bu sıfırdan başladığımız andan itibaren önemli konular gene başlayacak. Faizler gene düşecek mi? Enflasyon ne olacak? Ee, dışa dönük yatırımlar ne olacak? Yurt dışından yatırımlar nasıl olacak? Bütün bunlar doğru olursa, doğru oluşursa biz bu bir nevi kendi kendimize soktuğumuz bu girdaptan çıkmış olacağız. Çünkü unutmayın, bütün buradaki ekonomik krizin esas sebebi yani dış güçler, mış güçler falan filan değil. Biz. Ya oturup da bana şey demeyin, aa işte yurt dışındaki para baronları bize karşı. Ya zannetmiyorum. Nasıl olmaz işte. Çok basit. Nasıl olsun ki? Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptıktan sonra ve de insanlara dolardan T L'ye teşvik ettikten sonra dolar nasıl düşüyorsa baronlar düşürmüyordu onu. Kendi kendimize yaptık biz bunu. Yurt dışından para gelecek tabii ki. Kendi kendine, kendi vatandaşlarımız bunu yaptı.
Ha, evet. Bu bir, bir iki tane ekonomisti dinledim bütün gün, bugün. Diyorlar takoz bu. İnşallah bu takoz tutar. Ondan evvelki takozlar neydi? İşte dört defa Merkez Bankası'nın müdahalesiydi. İşte bir tanesi beş yüz milyon dolar, bir tanesi iki buçuk milyar dolar. Hatırlıyorsunuz on dördü, on beşi, on altı, on yediye yükseldiği zaman. Şimdi çok daha reel, çok daha tutunulabilir bir takoz var. Çok daha sağlam bir takozumuz oldu. İnşallah da tutar. Ama günün sonunda bu aradaki dolar farkını, dolar yükselirse yükselecek diye demiyorum. İnşallah da yükselmez. İnşallah aynı şekilde kalır. O dolar farkı, dolar gene yükselirse aradaki farkı biz ödeyeceğiz. Yani kendi kasamızdan ödeyeceğiz. O ürkütücü bir olay. Bunu bin dokuz yüz yetmişlerde yapmışlardı. bin dokuz yüz yetmişlerde Almanya'da yurt dışındaki paraları Türkiye'ye getirebilmek için böyle bir çözüm bulmuşlardı. Ancak bir yıl mı, iki yıl mı ne? Öyle bir süre ancak şey yapabildiler, tutabildiler. Çünkü bir anda masraf o kadar çok pahalı olmaya başladı ki, yani o kadar çok yükseldi ki doların ve Deutsche Mark'ların değeri. Devlet artık bir türlü şey yapamadı. Onu da durdurmak uzun bir süre gerekiyor. O da bir şok etkisi yaratıyor. Ama reis yaptı. Diyecek başka bir şeyim yok. Ali abi adam yaptı. Tamam mı? Dedi ben dedi Nas dedi faize karşıyım dedi ben buyum dedi tanıyın beni dedi dedi de dedi de dedi de dedi de sonunda bunu da çıkarttı ve de dolar inanılmaz bir şekilde düştü. Ve de bir şey söyleyeyim size. Bu çok açıklıkla da söylemek istiyorum. Dün akşam ilk defa derin bir nefes aldım. Yani sonunda birisi kendi kendimize yapmış olduğumuz bu ekonomik krizi, krize müdahale etti. Çok, cümle çok garip değil mi? Kendi yapmış olduğumuz krize kendimiz müdahale ettik. Neyse. Bugün mutlu olalım, bugün şey olalım. Evet, üzülelim zürafa sokaktan dolayı ama aynı zamanda doların düştüğü için mutlu olalım. Mutlu olmanız için de size bir önerim olacak. Bunu da içtenlikle söylüyorum. Lütfen beni dinleyin. İki dakikanızı alacağım sadece. Abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çünkü bunlar mutluluğun bir parçası. Yarın görüşmek üzere.